Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde bir provokasyon da C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e dönük gerçekleşti. Ee, biri kiralanmış olduğu belli olan biri C H P Genel Başkanı'na saldırdı. Bununla ilgili bir haberimiz var, onu izleyelim. Hemen ardından Fatih Polat arkadaşımızla bunu konuşacağız.
Demokrasi sevdalıları, cesur gençler, her yaştan yüreğinde vatan sevgisi olan, bu ülkeye yürekten bağlı olan değerli dostlar.
Ana muhalefet partisi C H P uzun bir süredir iktidarın kutuplaştırıcı siyaseti ve provokatif diliyle hedef alınan partilerden biri.
Milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı İmamoğlu ve diğer C H P'li belediyelere yönelik saldırılar, yine C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik iktidarın kullandığı provokatif dil bir süredir dikkat çekiyor.
Çalıp çırpan onlar, İstanbul'da Escobar düzeni kuranlar onlar.
Erdoğan ise her konuşmasında artık C H P'yi ve onun Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef alıyor.
Bunun nefesi iki bin yirmi sekize kadar yetecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç C H P'li siyaset girdabında telef olup gidecek.
Kullanılan bu provokatif dil ve kutuplaştırılan siyaset iklimi içinde C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e saldırı gerçekleşti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder'in Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan anma töreni çıkışında fiziki saldırıya uğradı. Saldırgan olay yerinden hemen uzaklaştırılıp ambulansa alındı. Ambulansa gidip saldırganla konuşan C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu, saldırganın ben Osmanlı çocuğuyum dediğini aktardı.
Sordum kendisine kimsin sen diye. Ee, arada polis memurları vardı. Ben Osmanlı çocuğuyum dedi.
Kısa bir süre sonra saldırganın adı da karanlık dolu geçmişi de ortaya çıktı. Dilok nüfusuna kayıtlı Selçuk Tengioğlu adlı saldırganın iki bin dörtte İskenderun'da iki çocuğunu katlettiğini, birini de yaraladığı ortaya çıktı. Adeta bir suç makinesi olan Selçuk Tengioğlu'nun hırsızlık, aile içi şiddet, cinsel taciz, esrar içmek ve satmak, polise mukavemet gibi onlarca suç kaydı olduğu da ortaya çıktı. Müebbet hapis cezasına çarptırılan saldırganın iki bin yirmi yılında şartlı tahliye edildiği ortaya çıktı. Saldırgan Selçuk Tengioğlu ilk ifadesinde C H P'den yemek kartı istediğini ancak verilmediği için sinirli olduğunu ileri sürdü. Ancak yemek kartına muhtaç olduğunu ifade eden saldırgan aynı zamanda bir süredir Taksim'deki günlük kiralık bir apartta yaşıyor. Öte yandan saldırganın ağabeyi Davut Tengioğlu'nun da iki bin yirmi dört yılında Sinan Oğan'ın Türkiye İttifak Partisi'ne katıldığı ortaya çıktı. Aynı zamanda Alparslan Türkeş'in eski koruması olan ağabeyi Davut Tengioğlu'na partiye katılım rozetini ise ırkçı Zafer Partisi Başkanı Ümit Özdağ takmış.
Saldırı sonrası açıklama yapan C H P Genel Başkanı Özgür Özel de bu tür insanların tam kullanılmaya müsait insanlar olduğuna dikkat çekerek provokasyona ve azmettiricilere dikkat çekti.
Ben böyle duygular içinde olduğum bir günde öyle bize atılan o yumruk falan bize değmez. Canımızı da yakmaz. Çok çok mücadele azmimizi arttırır. Buradan bu süreçten rahatsız olanlar, bu süreçten bu suçu birinin üstüne yıkmak isteyenler veya bize bir mesaj vermek isteyenler bir şeyler yapmıştır.
Birçok kesimden de saldırıya ilişkin kınama geldi. Saldırıya ilk tepki gösteren DEM Parti saldırının barış ve demokratik toplum arayışına yönelik bir provokasyon olduğunu ifade etti. DEM Parti saldırının sadece C H P Genel Başkanı'na değil, aynı zamanda barış ve kardeşlik politikalarına karşı yapıldığını vurguladı.
Sayın basın mensupları.
DEM Parti eş genel başkanları adına yapılan açıklamada da saldırı kınandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Özgür Özel'i arayarak geçmiş olsun dileklerini ilettiği belirtildi. Öte yandan iktidar kanadından Efkan Ala, Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gibi isimlerden de kınama geldi.
Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Fatih Polat. Fatih merhaba, yayınımıza hoş geldin. Sesimi alabiliyorsun Fatih? Fatih, sesin kapalı sanırım, sesini açman gerekiyor. Açabilir misin? Evet arkadaşlarımız Fatih Fatih Polat'ı yeniden arayacaklar. Dün e, Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenine katılanlardan biri de C H P Genel Başkanı Özgür Özel'di. Özgür Özel e, cenaze töreninden çıktıktan sonra, Atatürk Kültür Merkezi'ndeki cenaze töreninden çıktıktan hemen sonra protokol kapısının çıkışında bir saldırıya uğradı. Daha sonradan o saldırganın görüntüleri de ortaya çıktı. Ee, Özgür Özel'in geldiği ilk andan itibaren adım adım Özgür Özel'i takip etmiş. Özgür Özel salona girişinde basına açıklama yaparken o da elini kolunu bağlayarak yanında dolaşmış. Özgür Özel çıkıncaya kadar da protokol kapısının etrafında dolaşmış. Oradan hiç ayrılmamış. Hatta zaman zaman kameralara yansıyan görüntülerde de şüpheli hareketleri görülen biri ve en nihayetinde törenin bitiminde Özgür Özel, C H P Genel Başkanı kapıdan çıkarken de korumaların arasından sıyrılarak Özgür Özel'e bir saldırı düzenledi. O saldırı tabii çok Önemli bir günde gerçekleşti. Sırrı Süreyya Önder sadece Sırrı Süreyya Önder değildi. Aynı zamanda da ciddi bir barış sürecinin, özellikle yirmi yedi Şubat'ta kamuoyuna duyurulan barış ve demokratik toplum çağrısı sürecinin önemli yürütücülerinden biriydi ve hastalığıyla birlikte de hastalığıyla birlikte de Türkiye'de her renkten insan Sırrı Süreyya ile birlikte olduğunu ifade etmişti. Ona şifa dilemişti, onun iyileşmesi için dualar etmişti. E, tabii e, on sekiz günün sonunda Sırrı Süreyya yaşamını kaybedince adeta Türkiye ve Kürdistan tamamen yasa girmişti. İşte o yasa girilen sürede böylesi bir saldırı çok kısa sürede geniş bir kesim tarafından tepki gördü ve çok açık bir şekilde provokasyon olarak değerlendirdi, değerlendirildi. Provokasyon olarak değerlendirenler kimlerdi? Özellikle yürüyen sürece dikkat çekenler. Buna bizzat C H P Genel Başkanı Sayın Özgür Özel de dikkat çekti. Saldırıdan sonra yaptığı ilk açıklamada böylesi önemli bir günde, böylesi bir süreçte yaşanan bu saldırı bizi çok etkilemez dedi. Fatih Polat da geldi. Fatih merhaba tekrar.
Aa, merhaba, merhaba, iyi yayınlar.
Biraz sesin gidince ben az bir şey söyledim bir şeyler ama e, hemen sorayım sana da, sen de yakından takip ettin bu saldırıyı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde böyle bir provokasyon yaşanmasını nasıl değerlendirmek gerekir, ne dersin?
Ya tabii şimdi gözlerin e, çevrili olduğu, e, yani barışın simgesi haline gelmiş bir siyasetçinin e, töre, anma töreninde e, ve işte ana muhalefet liderine dönük. Dolayısıyla bu bunun tertipli olduğunu düşünmemiz lazım. E, açıkçası bu kişinin e, yani e, afla salınması bir, bir yere kadar şu kıyaslamayı yapabiliriz. Sonuç olarak işte e, Selahattin Demirtaş, e, Can Atalay, Osman Kavala pek çok isim AİHM ve A Y M kararlarına rağmen cezaevlerinde tutulurken böyle isimlerin e, çıkartılması ve yeni görevler havale edilmesi ne eleştirebiliriz ama bu isim olmasa başka isim görevlendirilirdi. E, geçmişte biliyoruz. Yani iki tür oluyor bunlar. Bir tanesi Hrant Dink cinayeti, Raif Sansaryan cinayeti gibi on sekiz yaşından küçük olanlar eğer tetikçilik yaptırılacaksa on sekiz yaşından küçükler seçiliyor. Ee, ama e, saldırı boyutuyla bir şey, bir mesaj varsa Ahmet Türk'e dönüp hatırlayacağız. Kemal Kılıçdaroğlu'na dönüp hatırlayacağız. Yakın dönemde İmamoğlu'na dönüp. E, burada da işte e, bunlara devleti yönettirmezler yönlü bir şey. E, hırpalama aslında. E, e, yani halkı, halkı, halkta da öyle bir duygu yıldırmaya dönük bir içerik e, e, ile okumamız lazım diye düşünüyorum ama açıkçası e, aynı gün boşa düştü bu saldırı. Çünkü e, Özgür Özel cenaze şeyine devam etti, e, yani mezara gitti ve orada e, insanlar e, bağırdılar, e, başkanım bizden değil, yapanın elleri kırılsın diye. Bu aslında şu anlama geliyordu. Bu kent uzlaşısı şeyle on dokuz Mart operasyonu oldu. E, kayyumlar atandı. Hem aslında bölge illerinde hem batıda da işte Esenyurt'tan başlayarak bu on dokuz Mart'ta devam etti. Burada tabanın e, aslında böyle bir saldırıda, e, saldırının hemen ardından e, yani cenazeye katılanların verdiği mesaj ve Özgür Özel'in de oradaki devam etmesi, yani o bir aslında bu saldırıyı tezgahlayanlara bir yanıt oldu bence. Yani e, ellerinde patlaması.
Saldıranın kimliği de, Fatih, saldıranın kimliği de çok önemli.
Evet.
Yani C H P Genel Başkanı'na saldıran kişi bir suç makinesi.
Evet.
İki çocuğunu katletmiş, iki çocuğunu yaralamış, uyuşturucu, aklınıza gelebilecek her suç var.
Evet. Evet, evet.
Bu tür kişilikleri özellikle bu tür provokatif girişimlerde geçmişte çokça gördük.
Aynen.
İşte o gün Samast örneğini sen verdin.
Evet.
Bu da benzer bir durum olabilir mi? Saldırının arkasında bir başkasının olduğuna dair bir işaret değil mi bu?
Yani e, ben evet, evet ben bir, mutlaka bir azmettiren olmalıdır diye düşünüyorum bu, bu işlerde. E, bir de şöyle bir şey düşünelim ya, böyle, böyle insanlar şimdi suç profili ortada. Yani e, bir kere arkasında e, sırtını sıvazlayıp cebine üç beş kuruş koyup kendisine güven veren olmasa böyle bir olaya girip başını derde sokmak istememesi lazım bir kere. Sana muhalefete dönük eğer yani sana güven veren birisi yoksa zaten hani nihayetinde bir sürü yatıp çıkmışsın, e, sabıkalı bir tip. Dolayısıyla yani bunu göze alması mümkün değil böyle bir tipolojinin. Bir de tabii şunu hatırlayabiliriz belki, hatırlayacaksın. İki yıl önce Mehmet Ali Ağca'nın bir videosu yansımıştı. Aslında sızdırıldı, servis edildi o video. Gene kritik bir zamandaydı. O videoda da böyle hani e, böyle e, ürkücü, yani sokağa tutan mafyatik tipler vardı. Mehmet Ali Ağca'nın konuşması duyuluyordu. Orada da aslında muhalefet yönelik bir gözdağıydı. Yani iktidarın yanında sokağa tutan e, böyle e, tiplerin e, harekete, muhalefete dönük harekete geçebile-, geçebileceği mesajıydı bu. Yani dolayısıyla bize yukarıdan reis talimat vermese de biz de bir görev çıkartırız mesajıydı o video. Dolayısıyla yani iki türlü de olabilir. İklim hani hedef gösteriyorsunuz sonuçta. Aşağıda sizin, sizin için çalışan birileri de buradan görev çıkarabilir ama ben açıkçası böyle bir dönemde e, bunun bir azmettirme, işinin planını, yani başka türlü böyle isimlerin bunu göze alması zaten düşünülemez diye düşünüyorum.
Olduğunu. Peki son olarak şunu sorayım. Saldırıya çok ciddi kitlesel tepki de geldi. Yani hem cenaze töreninde hem tek tek siyasetçilerden, kurumlardan, şahsiyetlerden tepkiler geldi.
Evet.
Bu tepkilere bakınca, hatta iktidar kanadından da tepkiler geldi. Bu tepkilere bakınca e, saldırıyı azmettirenlerin amacına ulaşmadığını söyleyebilir miyiz?
Aynen öyle düşünüyorum ben de. Aynı gün boşa düştü bu. Yani şimdi sonuç olarak bu e, kent uzlaşısı iddianamesini, bu son işte Büyükşehir İ B B'ye de İmamoğlu'nun tutuklandığı, işte e, kayyum atanmak istenen, aslında halkın tepkisiyle engellenen süreç bakımından bakarsak aslında bugünkü, yani o cenazede halkın tepkisi e, bunu e, bu tezgahın boşa çıkarıldığı anlamına geliyordu. E, ve tam o nedenle de zaten e, ben hızlıca e, Erdoğan'ın araması, A K P'den tepkilerin gelmesi, bakanların vesaire ondan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü boşa düştü bu. Yani e, daha önce yapılıyordu, hemen de hatırlanacaktır. Kılıçdaroğlu'nun olduğu zaman falan e, çıkıp öyle açıklamalar yapıyordu ki e, Erdoğan e, adeta devamlı cesaretlendiriyordu. Şimdi de aslında dedi yani Cumhurbaşkanlığı yolunda hani birilerinin böyle telef olabileceğini söyledi. Şimdi ardından bu saldırı gelince e, doğrudan aslında tabii iktidara yazan bir şey bu. O, o açıklamanın arkasından herkesin iktidarın tezgahladığı bir şey olacağını düşünmesi gerekir bunu siyaseten. Dolayısıyla bir de bu kadar güçlü bir tepki gelince bakanlar, Erdoğan vesaire hemen arkasından e, arkasında kendilerinin olmadığını e, kanıtlamaya dönük canhıraş bir şekilde açıklamalar geldi diye düşünüyorum açıkçası. Yani boşa düştü. E, senin ifade ettiğin gibi e, boşa düşmüş bir saldırı bu.
Boşa düştüğünü söylüyorsun. Bir cümleyle, bir iki cümleyle belki e, sorayım.
Hı.
E, iktidar yoksa bu işin arkasında, e, gerçekten bu işin arkasında kimler olabilir? Böyle bir think tank, think tank yapılırsa bir düşünce e,
Ya açıkçası ben zaten şöyle düşünüyorum. Bu iktidarın periferisinde okumamız gereken bir şeydir. Yani ya iktidarı e, çevresindeki bir takım e, odaklar doğrudan organik olarak örgütler ya da diyelim o videoyu onun için hatırlattım. E, orada Ağca'nın, hatta sonu hatırlarsın, e, iktidara yakın kanalları çıktı Mehmet Ali Ağca. Bu teğmenler meselesine tehditler savurdu. Şimdi e, orada da sokağa çıkma, yani bakıyorsun mafya tipli insanlar da bunlar. İki yıl önce o video yayınlanmıştı. Dolayısıyla yani e, bazen e, bu ittifak açısından, Cumhur İttifakı'yla ilgili kendilerini soka, e, sokağın sahibi olarak, olarak gören mafyatik tipler de e, görev biçebilir kendilerine. Ama ben e, ondan ziyade bana açıkçası e, bunun e, daha böyle hani örgütlenmiş bir şey olduğu. Yani e, görev...
İktidar, iktidar bu örgütlenmiş şeyin arkasındaki durumu açığa çıkarır mı?
Yo ben e, e, tabii ki e, yani açıkçası yani ortaya çıkacağı bir şeyin inandırıcı olacağını düşünmüyorum. Ben zaten daha birinci halka yani e, durumdan görev çıkarmaktan ziyade daha birinci halkada iktidara yakın bir organizasyon olduğu kanısındayım açıkçası. Yani birileri görev e, çıkararak yaptı değil de e, yani şimdi şöyle pozlar verdi Özgür Özel on dokuz Mart'tan sonra. İşte traktörle e, yani yüzde yetmiş yetmiş beş aldığı Erdoğan'ın yerde gitti. Traktörle miting yaptı. Şimdi traktör kullanarak yani Erdoğan koruma ordusuyla dolaşırken bunlar e, çok faça çizen şeyler iktidar açısından rahatsız edici. Dolayısıyla ya bu, bu, bu burada bir, bir çizgi çizelim biz diye düşündüler. Ve ben bunun yukarıdan e, tezgahlanma ihtimalini daha güçlü görüyorum açıkçası.
Yukarıdan tezgahlanma ihtimali daha yüksek olunca bu iktidar var olduğu sürece de çok açığa çıkmayacak görünüyor.
<laughs> Evet.
Peki, çok teşekkürler Fatih Polat. Zaman ayırdı yayınımıza sağ ol.
İyi yayınlar.